Birçok e, Kaynaşlı gerçekten önemli noktaya geldi. En önemli yaptığımız hizmet de Kaynaşlı'daki alkol mekanlarını kapatıyoruz, kumarhaneleri kapatıyoruz, yeni açılanlara ruhsat vermiyoruz. Kaynaşlı o anda şu anda çok güzel bir aşamaya geldi. Bundan sonraki aşamada da başkandan beklentimiz, Kaynaşlı geçmişte çok kötü anılıyordu. Pavyonlar vardı, meyhaneler vardı, kumarhaneler vardı. Bu da Kaynaşlı'ya büyük leke sürmüştü. Yani bundan sonraki aşamada başkan tabii kimsenin etkisi altında kalmadan Kaynaşlı'nın geleceği anlamında, çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği anlamında, Kaynaşlı huzur bozulmaması anlamında, kavganın ve cinayetlerin olmaması anlamında inşallah bundan sonra daha hassas davranır. İşte burada bir paylaşımla gündeme gelmiştik Türkiye'de, ulusal basında. Tabii birçok İslam düşmanları, Allah düşmanları, Kur'an düşmanları bizim paylaşımımızdan dolayı hakaretler yağdıranlar oldu. Ancak tebrik edenler de oldu. Kaynaşlı Belediyesi üç ay doldu, taştı burası. Sonuçta e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılış sebebimizi biliyorsunuz, işte tamamen o şekilde olmuştu. Yani bir e, tesettür ayetinin paylaşımından dolayı İslam düşmanlarının, Kur'an düşmanlarının M H P Genel Merkezi'ne ve Bahçeli'ye yapmış oldukları baskıdan dolayı böyle bir karar almışlar.
Başkanım şimdi lütfen bakın. Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Milletvekili olarak.
Karıştırma sen. Girme bir dakika.
Şimdi neye karıştırma?
Ben bir konuşuyorum bir dakika.
Ya senin söylediğin laf laf mı başkanım?
Ben, ben ne demek ya sen? Bir dakika karışma ya.
Ayetten dolayı biz ayetten dolayı diyoruz.
Ben bir şey anlatıyorum ben. Şu an görev bende. Sen şey yapma.
Neyi görev sende?
Karışma. Kimsin sen ya?
Ne demek sen kimsin ya?
Ne demek lan? Ne? Bir dakika.
Ne? Lan önünde konuşma.
Ben, bir dakika bir şey anlatıyorum.
Terbiyesizlik yapma.
Sen ne? Şerefsizlik yapma.
Gereksiz şerefsiz. Terbiyesizliğe bak ya. Ya sen ya neyi kırıyorsun?
Kimsin? Adam gelmiş orada şey yapıyor. Kafana kırarım seni lan.
Birol Başkan sen nasıl konuşuyorsun ya? Değil. Bu bizim milletvekilimiz. İstediğin.
Abi öyle bir şey var mı ya?
Kesemez. Saygısızlık yok. Milletvekiline genel başkana saygısızlık yok.